Ramazan fikrasi nerede o eski Ramazanlar, iç çekişi şimdilere mahsus değil. Ahmet Rasim, bin dokuz yüz yirmilerdeki yazılarında aynı özlemi dile getirir. Gelen her yeni Ramazan eski Ramazanları aratır. Çünkü zaman hızlandıkça Ramazan keyfine ve kültürüne ayrılan vakit azalır. Ahmet Rasim, Ramazan Karşılaması adıyla yayımlanan yazılarında Arba Yayınları hoş öyküler anlatır. İşte bir tanesi, adamcağızın biri evlenmeye niyet etmiş, niyet etmekle beraber bir eve lazım olan şeker, pirinç, yağ, soğan, tuz, kahve, velhasıl boğaz nevalesi türünden bir haylisini almış. Nikah olup bitmiş, üçüncü günü mesela beş okka şeker getirmiş. Kadın gayet saf, her sözü manası manasına anlarmış, demiş ki, efendi, kilerde daha okkalarca şeker var idi. Neye aldın? Ramazan için. Ertesi gün bir okka kahve getirmiş, kadın yine, daha iki üç okka kahvemiz var idi, bu da Ramazan'ın. Kadın bir gün pencereden kafes altında bakınıp dururken sokakta iki kişiden birinin diğerine, vay Ramazan, ne vakit geldin, dediğini işitmiş. Boynuna sarıldığını görmüş, kendi kendine, ha, efendinin dediği adam geldi, diyerek evin kapısı önünden geçeni cam vurarak çağırmış. Sizin bizde emanetleriniz var, alınız, hitabıyla kocasının günlerden beri taşıdığı zahireyi vermiş derler. Salep yaz kış Bodrum'da yaşayan Nejat Eslen Paşa bir arkadaşıyla Gündoğan'da belediyenin işlettiği kafeye uğramış. Bir fincan Türk kahvesiyle bir salep içmişler. Hesap gelmiş, yüz altmış lira, kahve kırk T L, salep yüz yirmi liraymış. Paşa dedi ki, kışın Bodrum'da hemen tümüyle emekliler yaşıyor. Belediyenin fiyatları buna göre ayarlaması gerekirdi. İstanbul'da halk lokantasında yüz yirmi liraya üç kişilik yemek verilirken burada bir fincan salebe belediyenin yüz yirmi lira fiyat koyması bana aşırı geldi. Özetle, Bodrum'da emeklilerin de yaşadığı unutulmamalı. Paşinyan Ermenistan. Başbakanı Nikol Paşinyan uzun süredir ülkemizle ilişkilerin düzeltilmesi için çaba harcıyor, akılcı ve sağduyulu açılımlar yapıyor. Paşinyan, iki ülke ilişkilerine set çeken soykırım mevzusunun kendi dış politikalarında artık öncelik olmadığını söylüyor ve bu konunun istismarını gündemden kaldırıyor. Soykırım iddiaları yıllardır Türkiye'yi karalamak ve yeni nesilleri kendi tarihine düşman etmek için kullanılıyordu. Bu arada Ermeni diasporası ile eşgüdüm halinde hareket eden bizim entellerin keyfi kaçmış olmalı. Fena halde ofsaytta kaldılar. Peynir yaşı yetmişe dayanmış bir beyefendi diyor ki, peyniri hayatım boyunca önce tadına bakarak aldım. Artık fiyatına bakarak alıyorum. Hayatımızda böyle değişiklikler oldu nitekim. Spiker bendeniz. Akşamları ekran başına oturup haberleri izlemem. Birkaç gün önce bir kanalda baştan sona izleyecek oldum ve merak ettim.
Haber spikerleri acaba düzenli olarak psikolojik muayeneden geçiriliyor mu? Sürekli olarak kriz, yıkım, yangın, pahalılık, cinayet, eylem, yürüyüş, kaza, soygun, dolandırıcılık haberi vermek psikolojilerini bozmuyor mu? İzleyiciler bunalınca ekran başından kalkıp evde dolaşabilir. Ama haber spikerlerinin öyle şansı yok. Yazı işleri ne kadar olumsuz haber varsa yazıp ellerine tutuşturuyor, onlar da makineli tüfek gibi okuyorlar. Olumlu haber bulmak mümkün mü? O da ayrı mesele. Ben izlerken bunaldım. Onlar kim bilir nasıl ruh halleri içine giriyor. Bence spikerler düzenli olarak psikolojik muayeneden geçirilmeli. Uzun süre haber spikerliği yapmalarına izin verilmemeli.